Centraal. Deze zal vertrekken om vier minuten over elf vanaf spoor vier. Bij Centrum zal vertrekken om acht minuten over elf vanaf spoor dertien B.
Purses of celebrities and royalties from all over the world from the beginning of the making of bags and purses. And they have a beautiful seventeenth century interior inside, and you can have lunch there too. So that's worth a visit. And after the bridge, on my left side, the most beautiful canal we have here in Amsterdam, the Reguliersgracht. Everybody, repeat after me, Reguliersgracht. Very good, very good, very good. I told you it was easy, Dutch language.
Şimdi ufak bir kanal turu yapıyoruz. Yağmura yakalandık. Yağmurla bir bile geldik daha doğrusu. Hem biraz ısınmak hem de kanal turu yapıp şehri önden görmek istedik. Bir saatlik bir kanal turu bulduk. Biz kendi otelimizden aldık bileti. Yani indirimli olarak aldık ama birçok yerde indirimli bilet bulabiliyorsunuz. Yağmur yağmasa daha güzel Ama yine de kanal turumuz da güzel geçiyor. Kanal turundan sonra mağazaları geziyoruz. Heineken'e gideceğiz. Nereye gideceğiz bugün başka Gizem?
Believe it or not'a.
Evet. Anne Frank'e bilet bulamadım. Şu an bir şey gördüm. Senin yüreğini bakıyorum ben. Bunları alabilir miyiz?
Çok güzel.
Peki şu, şuna bakar mısın? Ben bundan yiyemem ki. Çok iyi ya. Çok güzelsin. Bilen bilir, Azkaban Tutsağı benim en sevdiğim Harry Potter kitabı. Çok güzel. Bunu alabilir miyiz? Kafa sallamamı insanlar görmüyor şu an. Ay, baba çikolata varmış. Fiyatları Türk lirasıyla düşünmeyince bir şeyleri gayet iyi. yirmi euroymuş. Çok da bir şey değil işte. Türk lirasıyla düşünmeye gerek yok.
Çevirmeden. Buralar çıkmaz şeyde. Aynen.
Açlıktan ölüyorduk. Patates kızartması alacağız. Herkes çok tavsiye etti. Ben ketçaplı aldım. Arkadaşlarım peynirli ve özel bir <laughs> soslu aldı.
<laughs>
Bakalım nasılmış. Şunu kullanamayacağım şu an için. Yedikleri kadar var.
Çok güzel.
<laughs> Kesinlikle patatesi denemeniz gerekiyor. Çok güzel.
Nice to see all of you beer lovers here today. Welcome at the Heineken Experience. This is the first ever built Heineken brewery.
And that's why we continuously try to reduce the impact we have on our planet. And a total commitment to the responsible enjoyment.
Heineken, Heineken Experience'dayız. Doğru mu söylüyorum? Sesim geliyor mu bilmiyorum. Ee, önce bir tur attık, yani daha doğrusu bir rehber eşliğinde bize biranın yapım tarihini, Heineken'in tarihini falan anlattılar ve şimdi burası müze gibi zaten. Müze, daha doğrusu müze, burayı geziyoruz. Gördüğünüz gibi içerisi çok güzel. Çeksene. Gizem şöyle bir tur atsın mı? Bayağı güzel. Vakit iyi geçiyor. Biz biletlerimizi gelmeden önce aldık. Kapıda beklememek adına. Tabii ki de şöyle de reklamımız var. Heineken Experience.
Malted barley.
Aşağı iniyoruz değil mi yavaş yavaş?
We heat it up to create a sugary liquid called wort. Hops are added for the bitter flavor. A yeast.
Geldi.
Burada fotoğraf istiyorum. Heineken, Heineken'den çıktık. Şimdi bir başka müzedeyiz. Burayı biz son anda fark ettik. Believe it or not. Ya bura bir müze mi, eğlence yeri mi?
Fotoğraf yeri sadece.
Evet ya, çok değişik bir mekan. Aşırı güzel. Biraz da burada dolaşalım yorgunluktan ölüyoruz. İlk günümüz bitmek üzere. İki günümüz daha kaldı. Hava yağmazsa eğer yarın Hobbit köyünü ziyaret edeceğiz. Eğer yağarsa Amsterdam'da olacağız. Şimdi devam ediyoruz.
Or betel leaves were attached.
Şunlar şeye benzemiyor mu? Azkaban Tutsağı'nda.
Worn like a necklace, the completed tsansa was now a source of pride to the owner for as long as he lived, and would typically be buried with him when he died.
Hızır otobüsteki. Neydi o şeylerin adı ya? Ani, ani. Şu. Onlara benziyorlar.
Believe it or not.
Harlequin. İlginç. Harlequin. Bu bir palyaço ama biliyorsunuz palyaçolar her zaman güldürmez. Çünkü bu çizimin bulunduğu duvar Berlin Duvarı. Üzücü, gerçekten tüyler ürpertici. Şöyle bakın.
Hmm, işte köpüğü orada. Günaydın. Bugün ikinci günümüz. Normalde Hobbit köyü olan <laughs> Giethoorn'a gidecektik.
Tamam.
<laughs> Herkes bizi isim konusunda düzeltiyor. Ee, ama bugün yağmurlu olacak diye akşam iptal etmiştik ve şansımıza hava güneşli.
Evet.
Bu konu bizi biraz üzdü ama bugün de Amsterdam'a ayırmaya karar verdik.
Çıkaramazsın. Hepsini ver istiyorsan. Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Primark'a geldik. Şimdi alışveriş yapacağız. Türk, Türk parasıyla düşünmeden yapacağız. Yoksa hiçbir şey alamıyorsunuz. Ama bakıldığında Amsterdam oldukça uygun bir yer. Özellikle ulaşım ve yemek konusunda. Şimdi içeri biraz alışveriş yapacağız. Ben kendimi kaybettim zaten. Hava soğudu. Primark'ta üç buçuk saat geçirmişiz. Üç buçuk saat şoktayız. Gerçi bana böyle yarım saat falan dolandık gibi geliyor zaten. Alacaklarımızı aldık, çıktık. O kadar acıkmıştık ki e, Febo'ya geçtik. Oradan yemek aldık. Febo şöyle bir yer. Para atıyorsunuz, böyle küçük küçük fırınlar var. Onun içinden yemek alıyorsunuz. Hepsinin fiyatları var. İşte cheeseburger, hamburger, tavuk burger, böyle sandviç sosisli gibi bir şey vardı. Onlardan yedik ama o kadar açtık ki çekmeyi düşünemedim bile. Ee, şimdi aldıklarımızı otele bırakacağız ve şehre geri döneceğiz.
Evet, bundan yiyelim.
Arkadaşlar orası Febo. Şu an dönüşte bir tane daha yemeye karar verdik çünkü doymadık.
Burada Simit Sarayı var. Aşağıda bir Simit Sarayı daha var. Şu an zaten tam olarak Dam Meydanı'nın oradayız. Ulaşım için şöyle bir şey tercih ettik. Bir kart aldık üç günlük. Ee, bu üç günlük kartla metroya, trene, tramvaya falan binebiliyoruz. Yani ne kadar binebilirseniz binin. Üçüncü günün sonunda kart iptal olmuş oluyor. Bu şekilde bir kartı tercih ettik. İyi oldu, güzel oldu. Sadece pazar sabahı iptal olduğunda e, uçağa gitmek için tekrar tren bileti almamız gerekecek tek yön. Olsun, sıkıntı değil. Bizim için iyi oldu. Şimdi otele geri dönüyoruz. İyi akşamlar. Bugün alışverişten sonra otele gittik. Biraz dinlendik. Çok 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 yorulduk. Şimdi yemek için dışarı çıktık ama Amsterdam yağmuru yine bizi Paris'e veren şey oldu. Aşırı yağmur var ve çok soğuk. Aşırı soğuk. İtalyan restoranı. Ben pizza yiyeceğim. Kızlar makarna yiyecek. Menüsü çok uygun değil mi? Aşırı uygun bir menüsü var. beş euro falan aldık burada. Denemeye karar verdim. Evimizde yapacağımızı düşünüyorum. Evet. Yağmura yine yakalandık. Şu an Dam Meydanı'ndayız. Geceleri ayrı güzelmiş. Şemsiyeyle bile yürünmeyecek kadar rüzgar var ve şu an yağmur yağıyor. İnce ince bir yağmur yağıyor.
Biz Vondelpark'a geldik. Hava çok soğuk değil. Az biraz güneş yakalamıştık. O da gitti şimdi. Aşırı güzel bir yer. Biraz önce birisi at falan <laughs> sürüyordu. Çok hoşumuza gitti. Ya şehrin içinde böyle yerler lazım. Mesela biz Gebze'de böyle bir vadi vadimiz var. Başka hiçbir şey yok. Çok beğendik. Amsterdam'a zaten düştük. Buraya ayrı bir düştük. Çok güzel gözüküyor. Aşırı güzel değil mi Gizem ya? Abi biz geri dönmek istemiyoruz.
Çok güzel. <laughs> Evet.
<laughs> Tabii ailelerimize, patronlarımız bu işe ne der bilemiyoruz ama çok.
Ama mutlaka bir kez daha geleceğiz inşallah.
Evet ama yazın. Kesinlikle yazın şehrin tadını çıkarmak istiyorum. Kışın çok güzel, evet. Ama ben yazın çok merak ediyorum mesela. Şehre, şehirden buraya ulaşımımız aşırı kolay oldu. Ve şunu da söylemek istiyorum. Biz aslında buraya nasıl bir ulaşım sağladık? Mesut Ağa'nın videosunu izlerken, o Londra'dayken Citymapper diye bir uygulama kullanmıştı. Uygulama benim aklımda kalmıştı. Ee, şöyle bir uygulama. Mekanınızı seçiyorsunuz, yani ülkenizi falan. İstanbul için de varmış aynı şekilde. Şu an biz Vondelpark'tayız. Buradan seçiyorsunuz nereden nereye gitmek istediğinizi ve aşağıda yazıyor. Metroyla, tramvayla, otobüsle, altında kaç dakikası var, hangi durakta ineceksiniz, yürüme mesafeniz. O kadar rahat bir kolaylık sağladı ki bize. Burada çok az yol sorduk ya. Gerçekten çok çok az yol sormak zorunda kaldık. Kalan hepsini de uygulamadan kullandık. Hangi durakta indik, nereden bineceğiz ve zaten Amsterdam'ın ulaşım yolları aşırı kolaydı. Hani metrodan iniyorsunuz, tramvay orada, tramvaydan iniyorsunuz, hemen tren istasyonuna falan geçebiliyorsunuz. Çok çok güzeldi. Birçok kişi bisikleti, bisikletleri kullanıyor belki ulaşım için ama diğer asıl ulaşımlar da çok güzel. Ah, çok güzel.
Burası Anne'in bahsettiği kilise. Çan seslerinin, onu rahatlatan çan seslerinin duyduğu kilise. Biz geldiğimizde yani tramvay dinlerken çanlar çalıyordu ama yetişemedim. Anne Frank House'a geldik. Ama tabii ki de bilet alamadım. Aylar öncesinden almamız gerekiyordu. Vizemiz kesin olmadığı için alamamıştım. Burada da bilet bulamadık. Şu an çok üzgünüm bu konuda. Ama en azından bu seferlik önden ziyaret, önünü ziyaret ediyorum. Bir dahaki gelişimde biletimi önceden alıp gelmeyi düşünüyorum. Anne Frank beni çok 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 etkileyen kitaplardan birisi olmuştu. Amsterdam'ı seçme nedenlerim, gezi olarak seçme nedenlerimden birisi de buydu. Ziyaret edememek üzüyor ama en azından. Şu an Dam Meydanı'ndayız. Yapmak istediğim bir şey vardı. Gitmek istediğim bütün Avrupa ülkelerine yapmak istediğim bir şey vardı aslında. O da bana her yer Trabzon olduğunu göstermek. Şu an yağmur yağıyor.
Estás sufriendo.
Günaydın. Biz dönüyoruz. Tatili bitirdiğimiz için <laughs> bir tık mutsuzuz hepimiz. Ama çok yorulduk. Ee, biraz bizi yoran da çok bir şey yoktu aslında. Yani çok dolandık. Bütün gün dışarıda ayakta geçirdiğimiz için çok yorulduk. Şimdi geriye, hayatlarımıza geri dönüyoruz. Şöyle odamızın manzarası.
Ha, güzel oldu. Şey, alıp çıkmayacağız. Poşete koyacağım bunu.
Valizler toplandı. Üstümüzü giyinip çıkacağız şimdi. Ve geri döneceğiz. Amsterdam'ı çok sevdik. Hepimiz çok sevdik. Aşırı sevdik. Tekrar gelmek isteriz ama muhakkak yazın gelmek istiyoruz. Çünkü çok soğuktu.
Hı?
Yağmur yağıyordu. Biz de istiyoruz ki yazın daha rahat gelelim.
Güzel. Daha güzel.
Yani daha rahat gezelim. Daha çok yere gidelim. Ama güzeldi ya. Ne dersiniz kızlar?
Güzel. Bizim için çok çok güzeldi.
<laughs> Çok sevdik. Çok güzel bir şehir ve e, ilk yurt dışı deneyimimiz için seçilebilecek en doğru şehri seçtik bizce. Çok çok iyi bir şehir. <laughs> Göremediğimiz yerler oldu evet. Bazı yerler, buz pateninin olduğu, buz pistinin olduğu yere de gidemedik.
Merak etme. Evet.
Onu da üzüldüm.
Hiçbir yere gitmedim. Ben zaten istediğim hiçbir yere gidemedim.
Şu an üzüldüm. Anne Frank'e giremedim. Ben de hala ona üzülüyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar.
Ben seni getirmezsem Red Light Area Ne?
İşte Amsterdam.
Ben seni getirmezsem Red Light Area.
Bir sonraki videoda ve umarım yakın zamanda bir başka yurt dışı, yurt dışı gezisiyle, videosuyla görüşmek üzere.
Bekliyorum. Heyecanla bekliyorum. Asla.
Kendinize iyi bakın.
Allah.
Görüşürüz.